Merhaba akşamlar arkadaşlar. Yine kart açılımı on tane. on tane. İnşallah farklılar çıkar arkadaşlar. Vardı bunlar. Ino ino ye ye umbrelino. Şunu açık. Bas. Çıkmazsa çıkmazsın Allah Allah. Bak benimkiler geldi. Çıkar bakayım. Search ve Samurai Raf. Samurai Albay Raf bende yoktu. Çok güzel oldu. Search de yoktu da. Bu seride yoktu. Ama Samurai Raf bende hiçbir kartta yoktu. Hem bu seride hem de farklı kart olarak çıktı. Vardı. O güzel oldu işte. İno, ino, yi, yi, umbrella. Ne bakıyorsun lan? Kurtulamıyoruz bunu artık. Bu kutuda da ondan kurtulamıyoruz arkadaşlar. Vardı ya. Bunlar niye hep var olanlar çıkıyor ya? Bak son bununla beraber dört paket. dört paketin üçünde farklı çıkacak. Hadi inşallah Erbey. Lütfen. Hiç de öyle gözükmüyor. dört Allah'ım lütfen üç kartta da üç pakette de farklı çıksın. Ya Rabbim. Yes be! Farklı karak farklı kart. Hadi bak ilk de tutturduk. İkincide de tutturalım. Allah'ım sana geliyorum lütfen. <laughs> Bak bu kartta net farklı kart var. Aa, bantına sıçayım. Tövbe tövbe tövbe. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Bak şimdi. Altın Mega Bo ve Zalim Bibi. Zalim Bibi vardı. İyi yedeği oldu. Altın Mega Crow var mıydı? Çok merak ettim. Şimdi ona bakacağız. iki bin otuz dokuz.
kırk. Yes, yok. Yokmuş, güzel. Allah'ını seversiniz arkadaşlar ya. Şu şeye bakın, nereye kadar kart doldu ya. Ne oldu lan? Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakmayın. Koronadan ölmeyiz inşallah. Bak kaç tane çıktı? Dur. üç, altı, dokuz. sekiz. sekiz tane arkadaşlar. Zalim bebeği saymıyorum. Farklı çıkanlar Altın Megabo, Futbolcu Kot ve Jin, Search ve Samurai Ralph. Hadi ben gidiyorum. Geç kalma. Tamam lan, ne bağırıyorsun? Ela ela ye ye umbrella.